Sunan'ın ağzı kocaman. Aa, ben biraz gaz atayım doğru diyorsun. Psikoloji mi bozuyorsun Orkun? Prensesi kanım var. ah. Ya yiyecek yerlerim kalmadı Orkun. Yo izlemedim ya ileri aldım sadece şey. Videoyu yeni yolladılar. <laughs> Herkese merhaba ben Orkun. Size bir sözüm vardı. Siz de yorumlarda çok istiyordunuz. Türkiye'deki en çok yemek yiyen iki isim yanımızda. Onları kapıştıracağız 10 On metrelik lahmacunumuzla. Ceren geliyor. <laughs> hemen hemen pro... Ya şimdi ben 8 tane lahmacun yiyorum. 8 tane lahmacun. Dur bakayım şu görüntüden bir bakayım. Dur. Onları kapıştıracağız 10 On metrelik lahmacunumuzla. Ceren geliyor. Şu bir la... Bu ama normal lahmacundan büyük bu ya. İki lahmacun burası. Şuraya kadar ben yiyorum zaten diyor. Hemen hemen proporsiyonuna bakıyoruz. Ben de yerim ya. Altına. Tamam hemen tuttum. Tuttun mu? Evet. 1.62 boylarında kendileri. arkadaşlar? Şok kadayım. İkinci talihlimiz Ceren'in rakibi proporsiyonuyla Tanesi 800 gramlı 4 lahmacun. Ceren kendi kanalında çok yemek yiyor. Suna da kendi kanalında çok yiyor. Hocam dekorumu... Çok merak ediyorum. Ceren Hanım acaba yemeği yedikten sonra herhangi bir şekilde kendine Yanlış anlaşılır. Hmm. Oğlum kusmanın kibarı neydi lan? İsraf neydi? İstifra ha. Acaba son istifra ediyor mu? Çok merak ediyorum. Benim böyle bir arkadaşım vardı. Dershaneden. Gidiyorduk. Böyle bayağı sağlam, fast food'cu da gömüyorduk. O her gömdükten sonra yukarı çıkıyordu, incecik geri geliyordu. Abi de kusuyormuş. Rekorumuz 10 orta boy pizza mıdır? Aynen 10 orta boy pizza, 140 sushi. Orta boy pizzada rekorumuz kaçtır? Vallahi hiç denemedim orta boy pizza yemeği ama 3 kilo pizzada rekorum. 3 kilo, kilo 3 olarak 3 kilo. kilo. olarak biliyor Ceren. Sen çok mütevazi davranıyorsun her zaman. Evet. <laughs> 10 kiloluk bir lahmacunumuz var. Abi adam başı 5 parça düşüyor. Her biri 800 gram. Oha. 4 kilo yiyeceksiniz bitirdiğiniz zaman adam başı. Önce bitiren kazanıyor. Ben yanında oturacağım. Ben bu sefer hiç... Asepos şey hoş geldin. <laughs> Benim hiçbir yarışım yok abi sizle. Hani ne hadi. Bence be. arkadaşlar. Yemek yeme yarışmacısıyım. Ben Tuna Tavuz. Powerlifting sporuyla uğraşıyorum. Siklet farkımız var. O zaten yaslanamaz bir gerçek. 145 kiloyum. 2 metre boyundayım. Ama bu işte bedeller ödedim arkadaşlar. Yani bu işe 2 yılımı verdim. Normal zamanda çok... Ya benim midem bulanıyor biliyor musunuz artık ya? Böyle bilhassa... Böyle YouTube'da sadece bu içeriği yapanlar bazı yemek türlerinde... Çok Midem bulanıyor. aslında. Günde 10-12 bin kalori alıyorum. Ya ben de 5 bin alıyorum. Ne oldu? Yani bu tekniğimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Ama tabii belli olmaz. Yani bir şey olabilir. O yüzden ben hiç iddialı konuşmayı sevmem. Mesela antrenman sonrası önümü söyleyeyim. 1-1-200 kilo civarı tavuk. Yanına bir tencere pilav. Bolca domates, yeşillik. Abi 12 bin alıyor, 10 bin yakıyor işte. O yüzden ben de her gün <laughs> ekstra 5 kilo ile karşınıza çıkıyorum kardeşim. Yani... 89 kiloyla başladığım bu serüvende benim de challenge'ım olduğu için 115'e kadar geldim. Umarım. Mantı oluyoruz genelde. Patates, fırında patates. Ben Tuna'yı çok sevdim. Gayet iyi bir arkadaşımız. O yüzden böyle güzel bir rakiple yaşayacağım için mutluyum. Şimdi benim kalkıp kısa avantajım ya var. Bir de ben Acıtıyorum. Gerçekten onu yemem gerektiği için yemek diyorum. O bir avantaj olabilir. Gene canım çok acayip lahmacun istiyordu. Orkun Işıtma Kahve ekibine çok teşekkür ediyorum. Evet lahmacun yememiz öncesi tartılacağız. Tuna Bey buyurun. Önce bir sizin proporsiyonunuzu gösterelim Tuna. Abi 99 falan deprem gibi adam. yani abi çık. Çıkalım bakalım. Bu seni tartacak mı? 146 buçuk. Görebiliyor musun? Şakasız benim iki katım Ceren'in 3 katı. Gel seni ölçtük zaten çık. 45 200. Bu Tına'nın küsürü altı gibi değil mi? Moral. <laughs> üç tane var lan. Bozuk arkadaşlar kilo almışız. Hadi başlıyoruz it yerlerimize geçtik. 10 tane tanesi 800 gram olan lahmacunumuz var. Beşer tane. Şimdi bir şey söyleyeceğim lan storymdeki trend yol veya yayın linkine tıklanabiliyor mu arkadaşlar? Bir kontrol eder misiniz 2 saniye? Biri bana öyle bir şey yazdı az önce sanki de abi koyun da aman öp tıklanmıyor. Bir baksanıza tıklanabiliyor mu? Yoksa direkt yoruma mı denk geliyor? <laughs> Tıklanıyor. Ha iyi lan tıklanmıyor sandım ya. Selahat yanıyordu ya. Siz Toplamda 4'er kilo yiyeceksiniz. Kim daha önce bitirecek? 4 kilo ikiniz için de zor. Sen 1-0 önde başlıyorsun. Bunu kabul edelim bence. Ama psikolojimi bozuyorsun Orkun. Hayır ben Ceren için diyorum ya. Ceren 1-0 önde başlıyor diyorum ya. Hayır. Sen, sen yeme şampiyonusun şeysin ya ondan dolayı. E ben çok lafı uzatmıyorum. Hadi yeme hafifos. şampiyonu ne Oha, ya? bir dakika bu büyük, sarılınca baya büyük oluyormuş bu. ya. <laughs> Ama çok bekledik ne yapalım soğudu. Problem yok. Sizde nasıl hocam durumlar? Tadı bayağı iyi. Valla. Şimdi senin taktiğin hızlı yemek üzerine mi yoksa yavaş yavaş... Yavaş yiyip çok yemek üzerine mi? Keyifle yemek. Şu an sen keyifle yiyorsun. Bu senin keyifle yiyişin. Oğlum ağzına 700 gram soktun. Nasıl giriyor o ağza? <laughs> ben de isterdim. Ama ağzımın alabileceği yer... Yani... Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela hız olarak muhtemelen Tuna daha önce gidecek. Çünkü Tuna'nın ağzı kocaman son yarısını yedi. Tamam neyse şeyimiz yok. Süre derdimiz of, yok. Çok canım gelen. çekti Zaten ya. Çok rahat ol. Hiç acelemiz yok. E ben de o zaman bunu durup yiyeyim. Yanına da bile çıkar yan alabilir miyim ben ya? Yani? Biz sonradan gömme lamacun yaptık. Yalnız e, iyi gömüyor ha. Şarbi iyi gömüyor lan benim kamera biraz büyükmüş ya. Lan biri sürekli canım lamacun çekiyor. Niye ayran için su koydun sen ya? Çok koyu. Çok koyu olunca çıkar diye sulandırıyorum onu. Anladım. Tuna ilk parçayı bitiriyor arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? Tuna dur bitiriyor. Tuna bitiriyor. Kim çekiyor Tuna'yı? <laughs> Tuna iki dakika oldu. Ya ben anlamadım nasıl yürüyor? Linke tıklanmıyor abi. Oğlum herkes tıklanıyor dedi. Sen niye tıklayamıyorsun şimdi ya? Bak dikkat attın şu an. Herkes tıklanıyor yazdı. Bin kişi tıklanıyor dedi. Sen niye tıklanmıyor dedin ya? Ya bunun trolü mü yapılır? Ciddi bir şey soruyorum be oğlum. Ya %98 tıklıyorsa tamam. Ya ben hiç Valla 85-90 santimlik bir lahmacun. Çenen ağrıdı ya. Şart ya. Çenen ağrıdı. Dertlere bak. <laughs> at lan at. Sen at bari buradan. Buradan tıklasın. Bu, bu değil oğlum. Böyle bir şeyim yok amına koyayım. Oğlum yanlış kişinin linkini attın ya. Abi DCH'da izleyek. Oo kardeşim selamun aleyküm. Aksan bir aşağı çekeyim abi bu odaya giremiyor millet. Ya giremezler tabii oğlum şey hadi bakalım. Ha. Selamun aleyküm. Ne oldu lan? Vide video mu geldi? Alo? Ah yanlış oda sanırım. Ne şey yaptım ne Yanlış yıldım. Ha. Kendi kendime konuştum ya. Te <laughs> ben tıklayamıyorum abi. Hay Allah'ım ya. Rabbim ya Resulallah ya. Ya Mert bir baksana. Gir telefonundan. Ne sen. abi? mi? <laughs> story'me gel. Story'ne mi? story'me. Evet. <laughs> tamam mı? Ee, bir Trendyol'a gel. O linke. Evet, bir... onu ben tıkladım. Girdi bu arada bende. E tamam. Demek ki tıklanıyor. Şimdi aranızda şey kullanan var mı? Android kullanan var mı? Beskok. Ben sen ben de canım. story'me gel Trendyol'a bir tıklamaya çalış. Deniyorum hemen. Sana Acaba Trendyol uygulaması mı inik değil arkadaşın? İndirecek oğlum işte oradan. Dir ne? Ay telefon <laughs> küçükse onu bilmiyorum. Dur bakalım. Bilmiyorum şimdi tıklanıyor. Tamam okey. %30 kişiyi kişi kaybettik. <gülüyor> Neyse. Dur <laughs> bakalım. Çok alta koyuyor. Bilmiyorum abi böyle şeyleri. Bir influencer öğretmiyor ki bize bunları. Tamam geldim yayın. Bak. Tavusu çağıralım. Grep, rane, ben oturalım. 3 vs 1 atalım tokat manyağı yaparız. Tokatlarız abi. Tokat manyağı yaparız. O böyle daha onun çenem yoruldu falan derken biz burayı dizeriz lan. Abi hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Hemen, içe hemen içeri hazırlıyorum. İçeri hazırlıyorum hemen. Hazırla abim. Hazırlıyorum. Tunacım selamun aleyküm. Duydum kadarıyla Binlerce kilo yemek yiyebiliyor musun? Var mısın 3 vs 1'e? 3 vs 1 adil olmadı ama... 3 vs 1 3 vs 1 biraz ayıp oldu ya. Yemek mideye iner abim falan. <gülüyor> <gülüyor> Özlü söz deniyor değil mi? Oğlum bak adam zaten günde 12 bin kalori oluyor. Biz üçümüzün aldığı kalori 6 bini geçmez. Oradan 3 kişi çok olur. Mert sen senle biz yapabilir miyiz bu işi? Grep Dur bakayım grep de iddialı ama. En son bir kilo köfte yiyip gözünden köfte çıkmış lan buna. hayır <laughs> hayır 3 kilo <laughs> istedik. 2 kilosunu yedi herhalde. Bu arada grep evet yarışmalara falan katılıyor abi o benden çok yiyebilir. O zaman o taktik biliyor. O zaman greple sen gel ben yöneteyim. Gazı <laughs> getiriyor. Hayır hayır sen yarışacaksın abi tamam, sen lan, de, ben iyi, de Tamam lan tamam, ben de yiyorum lan harbiden ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Ben de yarışacağım burada. Ama hani şey o adil mi olur diye düşünüyorum. 3 insan vs 1 insan. 2v1. 2v1 olabilir. 2v1 o ben biraz hani 6000 kalorilik yesem o an. Grab 6000 kalorilik yese. Tokatlarız ya. Oğlum o gün cheat day yapacağım ya. O gün bir fitre oğlum Allah Allah yiyeceğim. Yedikten sonra da spor yapacağım. Attım mesaj geldiğinde görürüz. Evet devam edelim. Niye geçti? Tuna köyden kız kaçırmaya gitmiş halıya kızı sarıyor gibi sarıyor durumu. Nasıl bir sarış bu? Nereden sonra güzel gelmemeye başlıyor tadı? Şu an... Ondan sonra çok güzel gelmiyor ya. Öyle mi? evet. <laughs> <laughs> ikinciden bir parça almam lazım. Aslında de Oğlum kızın ne? gözleri yandı ya. Vallahi gözü kıpkırmızı <laughs> oldu kızın <laughs> ya. Hayra Tamam Bir bıçak alayım ya. <laughs> evet, bol geğireceğiz herhalde galiba burada. Çekinmiyorum ya. Prensesi kanımda var. Ceren böyle yemeği bittikten sonra karnını tuta tuta böyle tatlı tatlı ben bir tuvalete gideyim diyor, öyle gidiyor. Mesela burada lahmacun yedikten sonra akşam bir şey yiyecek misin? <laughs> yemem lazım. <laughs> yemem lazım, diyor <laughs> <bir> ya. Tane <laughs> tavuğu yemem lazım, yarın idman var. Bir şey diyeceğim, bu 50 tavuk yerine geçiyor zaten. Tavuk mu kaldı ya? Yine almam lazım ya. Oğlum var bunda protein muhtemelen? Var tabii <laughs> de akşama kadar çok var, acıkırım ben ya. Limon keseceğim ama sizi falan da kesmem, lahmacun çıkarmam gerekirse Hayırdır lan? keserim yani. Ha. Ne oldu? Acaba yapamayacağım mı gibi bir ifade gördüm yüzünde. Yok, başka şey aklımdan geçiyor. Ben. ben bunu yiyemem, midem çok bulanır, Olsuncuğum. Niye? Çünkü limon suyu yapmışsın lan macununu. Ama limon ister misin çocuk adam dedim, sıktım. Dur demedin ki, dur deyince duracaktım. Dur dedin anda duracağım, bak buraya. Ben onu... De... Bak buraya. <laughs> bak buraya. <laughs> Bu nasıl oluyor ya? videoda izlesem inanmam gerçek değil mi ya bu derim yani. Adam oh gibi nefes veriyor sonra yarım kilo sokuyor ağzına ve yiyor. Sen ikinci parçayı da bir yandan tırtıklıyorsun. Evet ben de o skiller daha açılmadı arkadaşlar. Bunun içinden ejderha çıkıyor gerçekten. Ceren gelirse muhtemelen şey tırtıklıyorsun. Evet ben de o skiller daha açılmadı arkadaşlar. Bunun içinden ejderha çıkıyor. Gerçekten. Ceren gelirse muhtemelen şey. Öyle mi giyiliyorsun sen? Prenseslik mi uğrunda var olduğumda. <laughs> bir şey diyeceğim şimdi siz daha önce birbirinizin videolarını izlemişsinizdir. Böyle izlediğinizde ben bunu yenirim ya dediniz e mi? İşte onu tam ama olarak biz yapıyoruz. Ben. ben zaten öyle yemek konusunda iddialı çok ya. yani. Evet. Çok yiyorum normal zamanda çok yiyorum. Yoksa evet. ne adamlar var Matt Stone gibi bu adamlar da... Aynen bir ya. olarak Ama sen de iyi yiyorsun ya. Bizim videoların bütün yorumlar... Ya bu arada çok tehlikeli bir şey değil mi oğlum bu? Oğlum ölüyor lan insanlar Bilmiyorum böyle. Oğlum, ka <laughs> lan kalp krizi geçirebilirsin, mide fesatı geçirebilirsin. Harbiden çok tehlikeli yani. Ama sanırım normal hayatında da yiyor yani bu adam bu kadar. Hayır yiyor da oğlum az önceki bahsettiği kişiler, YouTube'da bunun içeriğini çeken adamlar. Böyle 60 kiloluk adamlar, yediği yemek bir insan boyu. Alışması ne abi o nasıl bir kusuyordur böyle? bence ya. ya kusması bence da kötü. Ya. Oğlum kusması da tehlikeli anasını satayım. O yani, daha tehlikeli zaten. Ya. Çok garip. ...altındaki Tuna ile Ceren kapışsın. Şu an Türkiye şampiyonası yapıyoruz. Yani Türkiye'de gerçekten senin geçeni görmedik şu ana kadar. Tuna da bence benim şu ana kadar en azından dışarıdan gördüğüm Ceren'e en yakın hatta Ceren'den bile fazla yiyebilitesi olan biri. Bakalım göreceğiz günün sonunda kim Türkiye şampiyonu olacak. Ama şu an Orkun bütün moral <laughs> motivasyon gitti Türkiye şampiyonası falan Kariyerim bitebilir şu anda resmen. Tamam he? ya, ana sınıfı müsameresi demek istedim. Türkiye şampiyonu demek istemedim. İkinci bitiyor ha. Peki nasıl hissediyorsun? Daha böyle yiyebilir mi hissediyor musun? Mecbur yiyeceğiz. Mecbure geçtin yani. Bir <laughs> daha sonra sen de mecbur gidiyorsun? yiyeceğiz de ya. Bir daha sonra hatta. 800 gram lahmacun yedikten sonra ah canım lahmacun Şunu diyemezsin ki. Bunun bir tanesi ki. neredeyse 5 tane eşit zaten. Normal bir lahmacun kaç Aa, geliyor oluyor daha, Usta abi? getiriyor bak bak bak. Ben de aç geldim abi yani buna böyle bakmayın. 4 tane lahmacun yiyeceğim şimdi. Halı gibi Bir Halı gibi o, sardı ya. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Limon isterim çocuk adam. Domates koyayım. Soğan tıkar sizi değil mi? Mideyi yakıyor. Sen üçüncüye mi geçti? Bunu yiyince iki buçuk kilo yemiş olacaksın. Hayır. Sen ikinci de misin? Evet. Tamam. Ya bu arada... Evet. Tum He, kıza helal olsun yani. Şu garip sesler çıkmaya devam ediyor. Ağza yakın çekim alabilir miyiz hocam? Tır gibi abi. Yani tıra yük sokuyorsun ya öyle bir sahne izledim ben az önce yani. <laughs> Ceren bence Tuna bunları yer, üstüne senle beni birbirimize sarıp tatlı niyetine yer. Sağ ol Orkuncuğum. Verdiğim bu morali hayatımın boyunca unutmayacağım. Lan ben tarafsızım ya. Lan Ceren üzüldü gibi yok. ya. Ceren'in bir morali <laughs> bozuldu ya. O gözleri bak yaşlandı onun. Onayladı. <laughs> Ceren hiç acelemiz yok. O bitirse bile sen devam edebiliyorsun. Ben ederim. Lütfen çatlamış bıçakla kesip kesip neyse amcım. Evet, bu lim oğlum o hastalık evresinden bahsetmiyorum ben, normal olanlardan bahsediyorum. Şükür ki 3'e başladım Allahım. Biz buraya hüce başladı oğlum. Ben sizi bir dahakine midye camiyete götüreceğim. Sen kaç tane midye yersin? Oo, midye yerim. Mi yer be, 5 bir, tane yerim. Istin? 350 yedim ama benim midyem bitti. bitti. <laughs> güzel ya. Yani. Ben büyük midye 70 yiyebildim ya. Sen 250 yediysen sen de bir 300... Ceren'i çok sevdim ya. Yediyorsan. Ben 350 yerim diye düşünüyorum. Düşünemedim. Tadına baktım da yani. 10 tane yemişim ben yani fazla. Peki spor yapmasan da bu kadar yiyebilir miydi? <laughs> Yemezdim de zaten. Gerek yok ya. Spor yapmıyoruz arkadaşlar. Bu da kayıtlara geçilsin. 25 dakika oldu. Durum güncellemesi yapıyorum hemen. Ceren üçüncüde. Tuna üçüncüyü bitirdi. Dördüncüye gidiyor, geçiyor şu anda. Tuna'nın tabi ağzı ve çiğneme şeyi kasları çok güçlü olduğu için o çene de çalışıyor. Nubistar zamanı 300 tane bile gömmüştük biz 3-4 kişiyi. Ya oğlum midyede sınırım yok. Midyede vururum yani şaffetmem. Biz de öyle zamanda kapatıyorduk seyyarları. Vuruyorduk abi iki kişi bitirene kadar. Çenesiyle Benim bir pizza savaşım olmuştu iddialı. Onda da 23 dilim mi yemiştim ya? Yani. bu Adamlarla kapışamam tabii de 22 mi yemiştim? 23 mi yemiştim? Bench press yapıyordur ondan Değil mi? Şunun dürülüşü. Oğlum niye her şey, de şey de tamam diyorsunuz mesela. ya? Dur abi. Dürmeyeceğim. Neden? Doygun. Böyle yiyeceksin. Doygunluk vermek isterim şu anda. 10 üzerinden kaç doygunsun? 10 üzerinden 4 doygunum. 4 doygunsun. 5 doygunum. 5 doygunsun sen? Ben bilmiyorum ya. <laughs> Sen böyle şey olmuyor mu? Ya yani yemek yedikçe yemek yediğini hissetmiyor musun? Doyuyor musun? <laughs> Şimdi bir ara küçüktüm duyunca, oğlum pizza küçük yediğim zaman. Gelirse, orada anlıyorum yani. Gerçekten bir gün korkuyorum böyle hani adaya düşsen yanına da beni alsan sen beni yersin. <laughs> hani gerçekten diğer bütün insanlar arasında beni yeme olasılığı olan sensin yani hani. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum en rahatı Orkun ya. <laughs> Takılıyor Orkun ya. <laughs> gerçekten kaç kişi karşı koyabiliriz ki? Hayır. Şu an biz burada biz 20 kişi falanızdır. Tuna beni yemek istese ne yapacaksınız? Ne yapabilirsiniz ki yani? Polis gelse arabayı kaldırır. GTA gibi abi Tuna için hayat yani. Ceren nasıl durumlar? <laughs> Şimdi bak Tuna bir yerden sonra tıkanacak. Sen orada tıkanmayacaksın. Orada arayı kapatman lazım. Ayıktırma Orkun. Ceren, Ceren, Ceren. Haydi. Yani Ceren'e destek olmak için ne yapacağımı hiç bilmiyorum. <laughs> Aa Ceren Sok kusuyor. 3 tane kaldı. Şu 3 taneden ikisi Ceren'in, biri Tuna'nın. Neyse gözünde bir bakma sen hiç oraya. Ya, yersin ya. Bak Ceren'in midiyi görüyor mu? Şişmiş artık. Yersin. Hadi. Aferin hanimiş hanimiş Ceren. Ben izlerken böyle tansiyonum düşüyor bir süre sonra böyle nasıl yiyor. Bak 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 bak. Hesap Bu arada tekrar hatırlatmamız lazım. Ceren fayda bitti mı? abi. Normal bir lahmacun 150 200 gram oluyor. Bunların tane 800 gram. Yani 4-5 lahmacuna eşdeğer bir yedikleri lahmacun. Ceren yani kusacak. aslında 5 tane yedik 25 tane lahmacun yemiş oluyorlar ve toplamda 4 kilo lahmacun yemiş oluyorlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak <laughs> için Bana da olun, Tuna'ya da olun, Ceren'e de olun. Yoksa Tuna gerçekten hepimizi yer. Kaç bitiyor? Daha bitmiyor, dörde başladın sen. Nasıl Ceren doluluk oranı? İyi. Dolusun yani şu an. Ben doluyum evet arkadaşlar. Kasıldı mı karnın, göbeğin şişti mi? Düşünüyorum arkadaşlar, beynim analiz peşinde hala. Bir şey diyeceğim, sen bir yandan yiyorsun ama yanakların da dolu. Şey var ya, böyle küçük maymunlar böyle... ...kenesinin altını doldurur öyle yapıyor Ceren. Şuranda ve şuranda var şu an. Ben Ceren ağzımı yiyorum ya. 40 dakika olmuş. Ceren normalde Oo. 40 sonra yiyemiyor değil mi? Hadi Ceren şöyle yapayım biraz da gazın çıksın bari. Ben çıkartamam ki. Abi ben biraz gaz atayım doğru diyorsun. Abi sakın sakın. Deprem yönetmeliğine uygun mu bina? Hayır hayır hayır. Şöyle bakma bana bana hiç öyle bakma. Ceren ben bu bakışını biliyorum. Ben yemeyeceğim bakışı geliyordu sanki. Ceren yiyorsun hadi. İyi eşofmanım bir tık rahatladı. Ama şey diyeyim Tuna için böyle her şey çok normal. Hani ben gerçekten yemek yemeye geldim. Hani açtım geçerken uğradım ve yemek yiyorum gibi değil mi Tuna şu an? Sizin için bugün kahvaltı bile etmedi. Yarışmaya gelmeden önce bir ay önceden spor falan başlamalıydım. Biraz hazırlıklı ol Ceren Yılmaz ya. Ben artık bakamıyorum ya. Gerçekten gözüm gözüm böyle şey oldu. Evet biz ne zaman bir şeyi çok yediğimiz video yapsak. Mesela ben son baklava videosundan beri baklava yemedim. İki yılı oldu herhalde pizza videosunu yapalı. Pizza yemedim iki yıldır ben. Lahmacun çok yiyordum her gün yiyordum. Bu arada bunu şöyle dengeleyin. Yani Ceren'in kilosuna göre harbi düşünmeniz lazım. Çok enteresan çünkü Ceren'in midesiyle e, Tuna'nın midesi aynı olamaz. Ya yiyemeyeceğim herhalde bir daha. Muhtemelen ben de yemeyeyim arkadaşlar. Yiyorum ben yiyorum. <laughs> Buna <ya>. gerçekten farklı bir var Farklı bir şey yaşıyorsun ha. Yiyorum unuttum ben bunu. O dördüncü mü senin bir tane şu an elindeki? Bekko. bu. dördüncü mü? Dört bu. Ceren wow, keşke üçünüz olsaymışsınız. Üçünüz çünkü siklet olarak eşit olacaktınız. Bu çok yeme durumunda çok yiyebilmek adına yaptığım hiçbir şey yok benim. O yüzden tamamen rastgele geliyorum yani yarışmada. Biliyorum biliyorum zaten Ceren 45 kilo Kilosun. Bu adam 145 kilo. Yani bir, bir limit var arada. Bir şey diyeceğim. Bence biz bu ekip gezelim daha. Midye yapalım. Ee, Bak sen beni götürürsen yapalım. ben gelirim her yere. Ben tamam. birazcık. Tamam ben götürürüm seni tamam. <gülüyor> <gülüyor> Dükkan Batırmaca diye ayrı bir seriye başlıyoruz. <laughs> Ceren, Tuna, bir de Bunun Buna bir de, de çıkışı alırsa, var abi ya. Dükkanı batırırız muhtemelen. Yani böyle açık müfe sınırsız fix bir para olan bir yere gidersek atıyorum 50 lira veriyorsun sınırsız diyorsun ya. Dünyanın <laughs> en güzel şeyi. Sen hiç öyle bir yere gittin mi? Ben 100 liraya gittim. Sınırsız mıydı? 3 sınırsız aldım ben hatta. Yavaş geliyor hızlı gelsin diye. <laughs> Bir dakika. Bir sınırsız zaten sınırsız ama yavaş geliyor. Aynen. 3 sınırsız aldın o yüzden. Hızlı gelsin diye. Kaç tane yedin? 140 tane yedim tam. Adam sonra ne dedi? Ya adam zaten ben artık yiyemeyim diye şey yapıyordum. Fışların içine avokadoyu çiğ koyuyor. Olmamış, kötü. Gıcık oldular bana orada. E normal. Batırmışsın çünkü muhtemelen. Sushi'yi beklerken pilav falan yedim, et yedim orada. 140 yes, sushi, arada pilav, et. Ha 5'tesin sen? Ha ben 4 bitti sandım elindeki. Kanka destek versene 8-9 tane daha gelsin. <laughs> ya yiyecek yerlerim kalmadı orkun! Şu an 3.20 kiloya falan yetiştirdim. Oy nasıl şişti şey bak. Lahmacunun bitmek üzere. Onu yiyince 3.2 olacak. Sen de valla 3.5'larda 4'e yakınsın abi şu an kilo olarak. Ha kilo olarak. Evet. Adet olarak evet bitiyor senin. <laughs> Bu tanıdık geliyor. Cenk de yapıyordu. Tam ağırlığı kaldırmadan önce. <laughs> Aa, ben <laughs> Cenk. Ka Kadircan'ın arkadaşı o mu? Aha Cenk. Heee. Değilim ki ya ben Cenk O da dünya şampiyonu Oo, ya Cenk de. O da gelsin, biz altı kişi olalım. İmkanı yok abi. <gülüyor> <gülüyor> Doğru yere vurdun da sert vurdun. Ben cek değilim ki abi, o kadar sağlam bir adam değilim. Bu arada başladığından beri en ufak bir şey yok sende yani değişiklik yok. Hani nasıl başladıysan öyle devam ediyorsun. Aynı hızdasın, aynı şekilde ağzına sokuyorsun, hiç durmuyorsun. God mode açmış ya. <laughs> Şu an değişik... <laughs> <laughs> durmuyorsun, God mode açmış ya. Ya <laughs> bak... Yapacağın işe sıçayım senin. Az ye, ayı. <laughs> şu an beşincinin yarısında Tuna. Ayran bardağına bak. <laughs> Çok tüpüyle Gerçekten. Teslümün başka 4 kilo yiyen <laughs> bir adam çıkamaz muhtemelen memlekette. Yani... Oğlum 3700 3300. Bak harbiden Tuna'yı tokatlamış. Bak söylüyorum size. Evet, bak şu ısırık mesela 4 lahmacun'a bedeldi. 4 lahmacun ısırık. Aa kusuyor orada. Ceren. <gülüyor> <gülüyor> Biraz arkadaş motivasyonu alaydık. Onu bırakmak istemiyorum. Biraz, <laughs> Biraz daha dik dur. Eee destek geldi arkadaşlar. Biraz daha dik dur gebereceğim diyor. Dik dur arkana yazsan. Bir <laughs> dakika ağlayacağım şimdi bir dakika. O kadar şiştiysen yani yüzde geldiysen yeme ağlayarak yiyor. Ben Kesinlikle yiyeceğim dur. Ceren saçmalama. O bırakma. Oğlum Allah korusun lan bir şey olur bak, ya. Lütfen yeme. Yiyemeyeceksen yeme. Bak patlama sonra. Daha lazım mısın bize başka videolarla? Gerçekten Sinirlendi bak. Ceren. Oğlum tamam Ceren yeme şampiyonu anladım. Sence de anlamamış gibi miyim? 4 kilo lahmacun yedi kız ya yasal bir yarışma olsa diyecek ki kardeşim aranızda 5 siklet var. Youtube yorumlar üstüne yapılan bir şey ya. evet. Bunu izleyenlere anlatamazsın Orkun. Nasıl anlatamazsın ya? Yan yana durdunuz. Ben 390 kilo dedip yapıyorum inanır da. Ya 390 kilo dedip <laughs> Arkadaşlar gülemiyorum gülecek yerim arıyor. Tuna ne diyorsun diğerinde yer misin? Daha devam edecek misin onu bitirdikten sonra? Tuna böyle bir ölecek gibi duruyorsun bir anda. <laughs> evet Tuna bak bir, bir sanki bir, ufak bir kalp krizi başladı Allah korusun ya. İşte bırakacağım yani zorlamanın anlamı yok diyeceğim yani. Abi sen de doydun ağzında tutuyorsun ve şeysin çıkırıyorsun sürekli giriyorsun. <laughs> Ceren bence zorlama daha fazla. İyi iyi. Tuna'nın da gözler kıpkırmızı. Bak <laughs> Tuna, şu an hayatı sorguluyor bak. Flashback. <laughs> <laughs> Ceren'in de gözler kıpkırmızı. Bedel ödendi. Yani hani devam edeceklerse biri çünkü ambulansla çıkacak buradan. Ceren bak kaç tane video çektik hiç hastanelik olmadın. Bugün de olmasan mı acaba? Evet ama işte bu öyle bir şey değil okul. En iyisi olduğun bir şey düşün. Youtube mesela. Sonra gelip sen ödülünü aldıklarını düşün. O hissi anladın mı? Ne yapıyorsun? Kalkacağım mı oturacağım mı? Bize de söyle bari. Valla kalkmayı oturmayı bilmiyorum ama sanırım... Bitti diyorsun. Bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Tuna tavusunda Pes etmiyor. daha etmiyor. bu arada. Va <laughs> İştahım <bitirdi>, kapandı arkadaşlar. <laughs> Kaybetti yer Tuna tavusunu suçu. <laughs> Reis yiyemedim. Bütün işlem gitti kapandı. Bak ama çok fark yok yine aranızda. Sen beşincinin yarısını yedin. Sen beşinciyi süpürdün yani. Aranızda böyle bir 400-500 gramlık bir yeme farkı var. İyi, sikletimize göre iyi fark. Bırakıyor musun Ceren? Ya ben burayı bitiremeyeceğim. Yok hayır bırak. Son kararın mı? Son kararım. Celal'e bir alkış olur. Valla bravo. <laughs> Gözü gitmiş. Feri gitti ya. <laughs> Ceren bak kendini <laughs> üzeceğin hiçbir şey yok. Çok yakındınız. Gerçekten 400-500 gram farkla seni yendi. Aranızda 5 siklet. 100 kilo fark var aranızda. Ve Tuna da... <laughs> Ya abi çok üzüldüm Ceren'e ya. Hiç bakışlarıyla ya. öyle demiyor bana <laughs> Bir yerde anlatırken bile kime yenildin diye Tuna'yı gösterdiğin zaman zaten hani kimse sana aa buna mı yenildin demez. Kime yenildin değil olay. Yenildin bitti. Kaybedenlerin bahanesi olur arkadaşlar. Şu saatten sonra bahane ihtiyacımız var. Helal ya. be. Naya alkış. Tuna 5 metre 4 kilo lahmacun yedi. Tuna hala yiyor bu Ceren de sonuncunun yarısını yiyemedi. Tuna peki ne hissediyorsun şu an? Daha yer misin? Canım <laughs> tatlı istiyor ya. Bir tık benim de dondurma istiyor yani. Tuna'ya baktıkça benim başım dönüyor. Adet artıya gidiyor. Şu an dikelemiyorsun değil mi? Ay çok kötü ya. Dünyanın yükü evet. Bohçasını ver şu an teyzem oldu ya. Sende var mı bir kasılma bir şey? duruyor <laughs> ya. <Yok>. Kaç <laughs> tarttık? 146, 2 mi tarttık? Hocam 150.2. Tam da 4 kilo yiyip vücudunda tutmuş. Çıkıyorum. Çık Nineciğim. Kaç oldun? 45, 2'ydi. 48 olmuş. Ceren 3 kilo almış. Tuna 4 kilo almış. Tuna'nın 4 kilo alması 145 kiloda hiçbir şey. Ceren'in 45 kiloda 4 evet, bu kilo arada. alması %10'u demek zaten hani. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, yarıştığınız için. Bir dahakinde Video yaparız, çöpçüş yaparız. <laughs> Ceren sal da tuvalete gideyim miyim şu an? Bence bu seri devam eder. Siz de görmek istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Tuna'nın kanalına da abone olun, Ceren'in kanalına da abone olun. Ceren'e ayrıca bir sizlerden destek yorumu bekliyorum. Moral olarak sen çünkü bir üzüldün ama üzüleceğin hiçbir şey yok ya. Orkun sen sal Ceren'i sal. Diyeceksin ki ya evet ben kaybetmişim normal. Yani yan yana bir boydan bir aşağıdan yukarı... Sen bir süre, hiç iyi değil ha. Çaktırmıyor ama hiç iyi değil Ceren. Çek ya. Evet. Evet. Harika bir, harika bir kavuşmaydı ayrıca bir siz ya onun kanalına da abone olun Ceren'in kanalına da abone olun sonunu izledikçe Allah Allah. Deremedim orada. Abi ya mümkün mü? Yok o suşi videosunu izledik zaten. Enteresanmış ama harbiden yapalım böyle bir challenge. O gün şey yapmam. Söyle adını. Spor yaparım ya. Eğleniriz. Ta ekip kurul oğlum. Grab, ben rahane işte oğlum. Üçümüz ya. Fark etmez.